Merhaba arkadaşlar. Bugün size Malatya Battalgazi İspendere şifalı içme sularını göstereceğim. Şu anda gördüğünüz otelimiz. Gördüğünüz burası da otopark. Şu, şu gördüğünüz yerde girişi. Şu anda size tamamını göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi burası oteli. Şifalı İspendere Oteli. Şu gördüğünüz yerler. Yani tavsiye ederim. Gerçekten her taraf tertemiz. Belediye çalışanlarımızdan, belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Güzel bir çalışma olmuş kendisi için. Malatyalılar için ve bütün vatandaşlar için. Evet. Şimdi bu gördüğümüz çocuk parkı. Evet, gördüğünüz gibi. Yani kameramız biraz sallanıyor ama artık idare edeceğiz. Gördüğünüz gibi kamelyalarımız var. Yanlarında da barbeküler var. Yani istediğiniz gibi mangal yapılabilir. Rahat rahat çok güzel alanlarımız var. Evet, şu gördüğümüz de otopark alanı. Gördüğünüz gibi yanlarında kamelyalar da var. Şöyle gördüğünüz gibi vatandaşlar hepsi şu anda mangal yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, görüyorsunuz otoparklarımız. Yani o kadar çok gelip giden var ki otoparklarda yer bulamıyor. Yol kenarlarında park etmek zorunda kalıyorlar. Yani Malatya'ya yakışır güzel bir iş yapılmış. Gördüğünüz gibi. Evet, şu karşıda görüyorsunuz yani otoparkımız. Karşıda kamelyalar. Şu anda gösterdiğimiz yerde kamelyalar var. Gördüğünüz gibi. Şu anda güzel bir alan. Yani o kadar çok yoğun ki insanlar ağaç diplerinde, kamelya bulup ağaç diplerinde piknik yapıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi. Yani aşağılar daha güzel. Yani her taraf tertemiz. Yani çöp bulmak neredeyse imkansız diyebilirim. Evet. Şu gördüğünüz yerde tam karşımız çocukların eğlence alanı.
Gördüğünüz gibi çocuklarımız burada şifalı su içinde yüzebilirler. Gayet güzel. Evet, gördüğünüz gibi burada yüzebilirler. Rahat rahat. Evet, gördüğünüz gibi. Yani gerçekten çok güzel bir yer. Gördüğünüz gibi çocuklar burada yüzüyorlar. Evet, size diğer yerlerde gösterelim. Şu anda gördüğünüz otelin arka tarafından görünüyor şu an. Evet. Yani bu sıcakta videoda çekiyoruz.
Ama hayaller istiyor. Yok kız, öyle bir aile oturuyor zaten.
Evet, şöyle gösterelim otelimize gidiş yolu. Şu anda ama belediyemizin gerçekten çok güzel market ve kasap ve fırın olan yeri. Evet, gördüğünüz gibi harika bir yer. Yani gayet başarılı yani. Şu anda bir de şey göstereceğim, restorantı göstereceğim. Şu anda restorantımızı göstereceğiz. Gerçekten çok güzel. Bütün vatandaşlarımızın faydalanabileceği bir yer, alan. Evet. Belediyemizin sunduğu bir sosyal tesis. Gördüğünüz gibi harika bir yer. Vatandaşlarımız buralarda bütün ihtiyaçlarını giderebilirler. Evet, gördüğünüz gibi tam göstereyim. Evet. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şu anda şifalı içme sularına doğru gidiyoruz. Yani göstermek için çok bir zaman gerekiyor. Büyük bir kayıt gerekiyor. Şöyle şuradan gidelim. Daha iyi olması için.
Evet, gördüğünüz gibi burada da çocuklar gerçekten güzel yüzme alanları yaptırmış. Şöyle gösterelim. Şu anda şifalı içme suyunu göstereceğim. Hepsi farklı farklı. Biraz tatları hemen hemen birbirine yakın ama gerçekten farklı yani. Tabii. Evet, evet. Hepsinin tadı hemen hemen birbirine yakın yani. Çok fazla arada bir fark yok. Evet, şu anda diğer yerlere gösteriyorum.
Yanımda havuzlara da gelemem ya.
Gördüğünüz gibi farklı.
Muhammed gel.
Sen gelmiyorsun. Aa kurbağa. Hani.
Evet, görüyorsunuz harika bir mekan. Battalgazi ilimize, belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Yaptığı bu güzel hizmetinden dolayı. Evet, burası son. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar çıkalım buradan. Diğer yerlerde gösterelim.